Pek çok kişinin farkında olmadığı bir durum, çok yeni bir uygulama. Kripto para borsalarında işlem yapıyorsanız, alış satış yapıyorsanız oradaki hesabınız, oradaki işlemleriniz durdurulabilir, dondurulabilir. Bildirim yapmak zorunda kripto para borsaları. Hangi işlemler şüpheli kabul edilecek? Kripto para borsasının kullanıcıların yaş ortalaması yirmi beş diyelim ki. E, yetmiş beş yaşındaki bir kişi işlem yaptığında bunu şüpheli işlem olarak bildirebilir. Merhaba, Burak ASLANPINAR ben. Avukatım. Ağırlıklı vergi hukuku, mali hukuk üzerine çalışıyorum. Aynı zamanda kripto paraların, kripto varlıkların hukuki boyutu, mali boyutu üzerine de kafa yoruyoruz biraz. Bugün çok önemli bir konudan bahsedeceğiz. Kripto para alanlar, satanlar, kripto para borsalarında işlem yapanlar, kripto para borsalarını işletenler, bunların sahipleri, ortakları açısından çok çok önemli bir gelişme var. MASAK, kripto para borsaları üzerine ciddi bir denetim, ciddi bir yaptırım uygulayabilir. Haberiniz olsun. Mali Suçları Araştırma Kurulu şüpheli işlem bildirimi ile ilgili yeni bir rehber yayınladı. Bu rehberde kripto para borsalarında yapılan işlemlerle ilgili şüpheli işlem olabilecek hususlar sayıldı ve bunlarla ilgili kripto para borsalarına bildirim yükümlülüğü getirildi. Bu yükümlülük yerine gelmezse her işlem başına on binlerce T L ceza, yine toplamda milyon liranın üzerinde ceza. Geçmiş dönemde biliyorsunuz böyle bir ceza yazılmıştı. Yine aynı şekilde ceza yazılması söz konusu olabilir. Ciddi bir yaptırım ama daha da önemlisi nedir biliyor musunuz? Kripto para borsalarında işlem yapıyorsanız, alış satış yapıyorsanız oradaki hesabınız, oradaki işlemleriniz durdurulabilir, dondurulabilir. Böyle bir tehlikeyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Pek çok kişinin farkında olmadığı bir durum, çok yeni bir uygulama. on sekiz Nisan iki bin yirmi iki tarihinden geçerli olmak üzere. Kripto para borsalarında yapılan şüpheli işlemler hakkında on iş günü içerisinde bildirim yapmak zorunda kripto para borsaları. Bu işlemleri gerçekleştirenler gerçek kişiler de olabilir, tüzel kişiler de olabilir veya tüzel kişiliği olmayan birliktelikler de olabilir. Hangi durumlarda bu riskle karşı karşıya kalırsınız? Hangi işlemler şüpheli kabul edilecek ve dolayısıyla kripto para borsasındaki hesabınız, işlemleriniz durdurulup dondurulabilir? Bunlardan bahsedeceğiz. Bu işlemler nasıl bildirilecek kripto para borsaları tarafından? Kağıtla, yani bildiğiniz eski sistem Kağıda yazarak bildirim yapılabiliyor. Bu bildirimler doğrudan Başkanlığı, Maliye Suçları Araştırma Kurulu Başkanlığı'na, MASAK'a doğrudan sunulabiliyor. Postayla gönderilebiliyor. Aynı şekilde bir de MASAK'ın oluşturduğu online sisteme de bildirim yapılabiliyor. EMIS isimli bir online sistem. Bu sisteme kripto para borsası bildirim yapacak. Evet, bizim kripto para borsamızda bu tip şüpheli işlemler yapıldı diye şüpheli işlemleri kimlerin yaptığını da tek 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 bildirecekler. Bakın, kripto para, blockchain aslında bir merkeze tabi olmama, merkeze bağlı olmama, merkezin denetimi altında olmama açısından çok tercih edilen, aynı zamanda güvenli onay sağlaması açısından da tercih edilen bir yöntem. Blockchain tabanlı işlemler kripto para başta olmak üzere. Ancak MASAK şimdi bu kripto para borsaları üzerinde bir merkezi denetim kuracak şüpheli işlem bildirimleri vasıtasıyla. Şüpheli işlemi gerçekleştiren kişi hakkında hangi bilgileri MASAK'a iletecek kripto para borsası? Adı soyadı tam açık bir şekilde hiç kısaltma olmadan, T C kimlik numarası, yabancıysa yabancı kimlik numarası, adresi, telefonu, anne baba adı, işi, mesleği, ne kadar bilgi varsa hepsini bildirmek durumunda. Dolayısıyla şeffaf bir şekilde olduğu gibi MASAK'a aktarılabilir yaptığımız işlemler. Peki hangi işlemler şüpheli olarak görünecek? Hangi işlemler bildirilecek? Kanunda bir tanım yapılmış. Bu tanıma göre yükümler nezdinde veya bunlar aracılığıyla yapılan veya yapılmaya teşebbüs edilen işlemlere konu mal varlığının yasa dışı yollarla edinildiğine veya yasa dışı amaçlarla kullanıldığına dair herhangi bir bilgi, şüphe veya şüphe gerektirecek bir hususun bulunması halinde bu işlemlerin yükümler, yani burada kripto para borsaları tarafından başkanlığa yani MASAK'a bildirilmesi gerekiyor. Çok güzel. Şimdi diyeceksiniz ki ya benim böyle bir şeyle işim olmaz. Ben terörist miyim? Benim işlemimi niye bildirsinler? Ben ne yapıyorum? Bir kripto parayı alıyorum, satıyorum. Biraz belki hızlı davranıyorum. İşte çeşitlendiriyorum. Oradan diğer borsaya aktarıyorum. Bunlarda ne var ki? Ne olacak diyorsunuz. Bakalım öyle mi? Bakın ben bu şüpheli görülen işlemleri bir sayayım. Bakalım kaç kişi ya ben böyle bir işlem yapmadım diyecek. İstiyorsanız bunları bir değerlendirelim. Şimdi birincisi yeni açılmış bir hesap. Kripto para borsasında yeni açılmış bir hesaptan yüksek montanlı işlem yapılması.
Tutar sınırına takılmama gayesinden dolayı, gerçi burada hani şüpheli işlem bildirimi yapmak için bir tutar sınırını söylemiyor ama tutar sınırına takılmama amacıyla işlemleri bölerek yapmak. Yani işte aslında çok yüksek miktarlı bir kripto para transferi yapılacak, kripto para alınıp satılacak. Bunu işte ona bölerek yapmak örneğin. Bu şüpheli işlem olarak görülüyor. Yani bildirim yapılacak. Satın alınan kripto varlıkların derhal başka bir borsaya, özellikle de A M L ve C F T denilen bir güvenlik mekanizması var. Bunların olmadığı borsalara aktarılması. Kripto varlıkların, kripto varlık diyor MASAK bu arada. Kripto para dediğimiz şeye kripto varlık diyor. Kripto varlıkların borsaya yatırıldıktan sonra kısa bir süre sonra geri çekilmesi de yine aynı şekilde şüpheli işlem olarak görülüyor ve on iş günü içerisinde bildirilebilir ve aynı zamanda bu işlem nedeniyle kripto para hesabınız durdurulabilir. Aynı I P üzerinden benzer işlemlerin kısa süre içerisinde yapılması, bu da şüpheli işlem olarak görülmüş. Aynı I P üzerinden çok sayıda erişim sağlanması, bakın ne kadar olası bir şey. Aynı I P üzerinden çok sayıda hesap açılması. Bu da aynı şekilde risk olarak görünüyor. Şüpheli işlem bildirimi yapılacak. Yabancı borsadaki tek bir cüzdana birden fazla kişi tarafından transfer yapılması. Çok olası şeyler bunlar. Bakın, yeni hesap açan kişinin ilk yatırımının mali profiliyle uyumlu olmaması. Ya bakın, kripto para borsası bunun mali profilini nereden bilecek? Bu banka değil ki. Böyle bir sistem onlara açık değil açıkçası. Onun için bilemiyorum nasıl değerlendirilecek. Kripto varlıkların kumar, illegal bahis gibi faaliyetler amacıyla paylaşılan cüzdanlara gönderilmesi. Bakın bu son derece makul görünüyor ama bunun için de mutlaka bir tespit gerekir. Yeni açılmış bir hesapta hiçbir trade işlemi olmaksızın yalnızca başka cüzdandan gelen paraların nakit olarak çekilmesi. Bu da şüpheli işlem olarak görülmüş. Daha önce şüpheli işlem bildirimine konu olmuş bir I P'den yeni hesap açılması. Bakın yine az önce söylediğimiz, diyelim ki bir kafe, bir restoran, bir merkezi sistem, bir otelde olabilir. Buradaki I P'yi kullandınız, sizin hesabınızla ilgili sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şüpheli işlem görülebilir. Daha önce şüpheli işlem bildirime konu olmuş bir kişinin transfer ettiği cüzdana farklı bir kişi tarafından transfer yapılması, bu da ciddi anlamda riskli görülüyor. Peki başka ne var? Bakın çok ilginç bir maddeden bahsedeceğim. Çok ilginç bir şüpheli işlem e, görülen hareketten bahsedeceğim. Platform kullanıcılarının yaş ortalamasının oldukça üzerinde yer alan ve kripto varlıklara ilişkin teknolojilere aşina görülmeyen kişiler tarafından işlem gerçekleştirilmesi. Örneğin baktı kripto para borsasının kullanıcıların yaş ortalaması yirmi beş diyelim ki. E, yetmiş beş yaşındaki bir kişi işlem yaptığında bunu şüpheli işlem olarak bildirebilir.
Dikkatli olmakta fayda var. Bence kripto para meselesi çok ciddi anlamda yayılmış durumda. Sadece genç kişilerde değil, gayet yaşça ilerlemiş kişilerde bu alana ilgi duyuyorlar, alıp satıyorlar. Dolayısıyla hani bu şekildeki bir madde ne kadar makul tartışılır. Müşteriye ait telefon, e-posta, I P adresi gibi bilgilerin sıklıkla değiştirilmesi de yine bir e, şüpheli işlem bildirimi nedeni olarak görünüyor. İşlem açıklamasında yasa dışı ibarenin, yani işte kumar parası gibi ibarelerin yer alması son derece normal. Bakın bu çok mantıklı. Olabilir. Kripto varlık nakde çevrilirken çok sayıda banka hesabına bölünerek çıkarılması. Bu da sanki geleceğe dönük kripto varlıkların vergilendirilmesine, ki biz daha önceki videolarda bundan bahsetmiştik. Kripto varlıkların vergilendirilmesine, mali olarak denetlenmesine ilişkin bir durumun hazırlığı olabilir açıkçası. Aynı gün içerisinde ve kısa zaman aralıklarla aynı hesaba farklı I P'lerden giriş kaydı bulunması son derece olabilir aslında düşündüğünüzde. Ama bu da yine aynı şekilde şüpheli işlem bildirim olarak görülüyor. Böyle bir bildirim yapıldığında az önce söylediğimiz gibi hesaplarda durdurma, dondurma söz konusu olabilir. Burada savcılığa bir bildirim yapılabilir. Yani olayın ceza hukukuyla, hapis cezasıyla ilgisi bulunabilir. Bunlar ciddi risk içeriyor. Kripto paraların, kripto varlıkların MASAK'ın deyişiyle, bizim mevzuatımızdaki kabulüyle, kripto parayı kabul etmiyoruz çünkü henüz. Yapısı itibariyle merkeziyetsiz olduğu, blockchain tabanlı olduğunu unutmamak gerekir. Bu e, sayılanlar biraz banka işlemlerine yönelik aslında bir öngörüyle ve geçmişle, tecrübeyle konulmuş şüpheli işlem maddeleri, seçenekleri gibi görünüyor. Umarım çok ciddi sıkıntılar yaşanmaz. Bizler başta uyarmış olalım. Çünkü çoğu kişi, hatta kripto para borsaları bile bunların bazıları hakkında bilgi sahibi olmayabilir. Sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu maddeleri, ilgili rehberi, şüpheli işlem olarak görünebilecekleri aşağıda videonun altında paylaşıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Gerekirse daha detaylı sorular ve açıklamalar için tekrar bir açıklama videosu çekeriz. İyi günler, güzel, keyifli, şüpheli işlem bildirimi yapılmadan kripto para alış satışları dilerim. İyi bakın kendinize.